Herkese merhaba. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar şöyle Rosa'mı alıp elmas kapmacaya giriş yapıyorum. Uy. Çok iyi, çok iyi gidiyor. Hadi gel. Gel. Yaklaşması lazım. Uy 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 Allahu Ekber. Çok fena. Neyse ben kaçıyorum. <laughs> Ben kaçıyorum. Hadi bakayım. Öldüm. Eyvah, elmasları kaptırdık. Ya abi gidip şu trene çarpma ya. Al. Kaç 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 kaç. Şurada dur. Gelme kardeşim. Belanı arama. <laughs> Uy, tren çarptı, çok güzel. Ve maç bitti. Evet. Yıldız oyuncum tabii ki de. Şaşırdık mı? Hayır. Çok iyi. Evet arkadaşlar, bu videoda şöyle bir şey hazırladım. Şöyle hemen geliyoruz buraya. Bir tane savaş kutusu, bir tane büyük kutu, gene bir tane büyük kutu, gene bir tane savaş kutusu, gene bir tane büyük kutu, bir tane mega kutu ve gene bir tane büyük kutu ve gene bir tane savaş kutusu ve gene bir tane büyük kutu ve gene bir tane büyük kutu ve gene bir tane büyük kutu açılımı yapacağım şöyle. Hemen açalım. Bakalım da ne çıkıyor. Ne çıkıyor? doksan altın, on bir Shelly puanı, on iki Nita puanı, on, yirmi Bull puanı çıkıyor. Şöyle.
Şimdi buraya geliyoruz. Savaş kutusundan ne çıkıyor? on yedi altın ve dört mister P puanı. altı da Colt puanı. Şöyle büyük kutudan ne çıkıyor? elli dokuz altın, on altı Shelly puanı, yirmi Nita puanı ve otuz Carl puanı çıkıyor. Şöyle bakıyoruz. Gene bir büyük kutu ve bundan otuz iki elma altın, yirmi üç Poco Jackie çıktı. Evet, şimdi savaş kutusuna bakıyoruz. on iki altın ve dört bul puanı. on beş de Nita puanı. Büyük kutumuza bakıyoruz. yüz on dört altın, sekiz güç puanı. Aa, pardon, güç puanı diyorum. Rosa puanı, on dört Carl puanı, on altı Darl puanı. Bakıyoruz, büyük kutumuzu açıyoruz. Bakalım içinden ne şey çıkacak. Bize karakter verecek mi? Az önce karakter verdi. Bakalım bundan verecek mi? yüz elli yedi altın, on güç puanı. Ay, güç puanı diyorum. Ee, şey neyse. on dört Rico puanı, on beş Barley puanı, yirmi dört Colt puanı, otuz sekiz Rosa puanı ve ve Penny. Büyük kutudan yüz yirmi dört altın, on iki e, Colt puanı, on üç Edgar puanı, on altı Poco puanı. Şöyle savaş kutumuzdan on sekiz altın, yedi Rosa puanı, on Jess puanı. Büyük kutumuzdan doksan beş altın, dokuz e, Rosa puanı, on Brock puanı, on iki Carl puanı çıkıyor. Böyle on elmas. Büyük kutumuzdan kırk yedi altın, on bir Dal puanı, yirmi Jessie puanı, yirmi Barley puanı. Evet arkadaşlar, iki tane karakter çıkarmış olduk. Biri Penny. Hatta seçelim oynayacağız onunla. Diğerini Jackie. Evet. Şimdi bir tur oynayalım. Elmas kapmacada Jackie Penny ile.
Eyvah eyvah eyvah. Gelme. Git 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 git. Bekle şuraya şunu bir atalım. Allah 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 Allah. Ya. Kardeşim neden duvar ördün şimdi buraya? Şimdi belanı mı arıyor ne? Belan geldi. Öldü zaten. Sen de gel. Tamamdır. Şöyle. Şuraya bir tane atalım. Gel bakayım. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Öl. Uy öl. Ölme. Öldü tamam hadi. Hadi abi al al al. Kaç abi. Kaç kardeşim. Tamamdır. Kazandık. Güzel. Çok güzel. Maçımızı kazandık tabii ki. Şimdi bir de Jacky ile bir elmas kapmacamıza girelim. Hadi bakalım. Bir, şey arkadaşlar bir sorun sonucu video durdurmak zorunda kaldım. Ama şimdi geri geldim. Ve maçı yeniyoruz. Maç bitti. Evet, maçımızı kazandık. Ve Jacky'mizi de tabii ki sekiz kupa yaptık.
Bu şekilde bin yedi yüz elli dört kupam olmuş oldu ve yüz tane de elmasım oldu. Arkadaşlar, Brawl Stars videolarıma çok beğeni gelirse buradan elmaslı olan her elmaslarından herhangi bir şeyi alabilirim. Yani böyle tekliflerden alabilirim. Kostümlerden alabilirim. Veya altın alabilirim. Arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.